Binlerce yıldır bu topraklarda renkler konuştu, desenler hikayeler anlattı. Her ilmek bir kültürün, bir medeniyetin izini taşıdı. Halı bizim için yalnızca bir zanaat değil, kimliğimizin bir parçası oldu. Bugün Türkiye, dünyanın en büyük halı üreticilerinden biri. Gelenekten aldığı gücü tasarımla ve teknolojiyle birleştiriyor. Artık sadece üretici değil, tasarımda da yön veren bir ülkeyiz. Her ilmekte geçmişin ruhu, her desende geleceğin vizyonu. Ve her yıl bu gücün kalbi İstanbul'da atıyor. International Carpet and Flooring Expo, halı ticaretinin küresel merkezinde buluşma noktası. Dünyanın dört bir yanından sektör liderleri burada bir araya geliyor. International Carpet and Flooring Expo, halı sektörünün küresel merkezinde buluşalım.